Herkese tekrardan yeni bir videodan selamlar dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efsane Milan kadrosunu dizdik hocam, getirdik karşınıza. Bu şekilde arkadaşlar efsane Milan kadrosu neredeyse birebir aynısı. Oradakinde tek fark işte mesela stoperde Jaap Stam yok oyunda. Göbek olarak Pirlo yok. İşte Seedorf yok. Biz bende yok Seedorf. Pirlo bende yok. Forvet'in diğeri Inzaghi yok bende. Onun dışı, onlar, onlar e, haricinde Van Basten'i aldık mesela. Gullit'i aldık. Rijkaard'ı aldık farklı olarak. İşte Serginho burada. Serginho'muz var. Costacurta'mız var. Nesta, Cafu orada. Nesta'nın farklı bir takım kartı ama diğer bütün futbolcularımız Milan'dan arkadaşlar. E, yedeklerimizde de Torres, Oddo, Ronaldinho, Donnarumma ve Beckham Milan geçmiş olan futbolcular. Diğerleri e, kolektif gücü yükselsin diye en yüksekleri oraya koydum ama ben sadece bu Milanlılardan işte Beckham, Ronaldinho, Torres gibi futbolcuları kullanayım dedim. Böyle bir şey oluşturdum kafamca. Bakalım efsane Milan kadrosuyla nasıl maçlar çıkaracağız. Kaka'nın bu ikon, PES yirmi bir ikonu, o kartı da Cafu'nun PES yirmi bir Legend kartı. Bu iki kartı da değerlendireceğiz. Kalemizde Dida yüz dörtlük bu kartı oynatacağız. İşte Nesta olsun, Serginho olsun görücüye çıkartacağız. Shevchenko, Van Basten ikilisi de güzel maç olacak gibi duruyor arkadaşlar. Milan epikleriyle de oynamak her zaman bana ayrı bir keyif vermiştir. Milan takımını da severim. Epikleriyle de oynamayı severim. Güzel epikleri de oyunda yer alan partner kulüplerden birisi Milan. Klasmanda rakip arayıp geleceğiz arkadaşlar. Ben rakip ararken sizler de like atıp hype puanı kullanırsanız güzel olur. Videomuz daha çok insanın önüne çıkar. Yorum yazarak görüşlerinizi belirtebilir. Abone olup bildirimleri açarak da on üç bin olmamıza katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen hızlı bir şekilde rakip bulup geliyorum. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Beşiktaş Enes Aydın bin dokuz yüz üç. Enes hoş geldin kardeşim. üç bin iki yüz elli beş bizden de yüksek, güzel bir kolektif güce sahip. Çok dolu dolu bir kadroyla karşı karşıyayız. Milan epiklerini kullanacağız hocam. Şöyle rakibimize e, karışmayacak bir forma verelim. Ona beyaz ağırlıklı bir forma olsun. Şu forma gayet de beyaz ağırlıklı. Şöyle olur hocam. Hatta stadyum olarak San Siro olacak tabii arkadaşlar ya. San Siro'da oynayacağız. Bu maçı San Siro'da oynamayacağız da hangi maçı San Siro'da oynayacağız? Şöyle baktık hocam. Costacurta, Van Basten, Donnarumma çok formda. Mbappe, Bale de formda ama ben Dida'yı oynatacağım arkadaşlar. Rakibimizle dizilişimiz aynı. Onun kadrosu bu şekilde, maşallah çok çok güzel bir kadrosu var. Yeni gelen Cruyff da çıkartılmış. Pele ile Puşkaş'ı göremiyorum ama Cruyff mevcut. Çok güzel bir kadro. İki tane bombacı ileride. Szoboszlai de bombacıdır. Üç tane bombacısı var. Bu şekilde bir kadroyla geliyor kardeşimiz. Bakalım güzel, bol golü bol pozisyonlu bir maç olsun inşallah. Dida. Bir kez daha kullandı hocam. Marco Van Basten. Van Basten aldı o topu Van Basten. Kaka'dan pas. Shevchenko. Shevchenko bıraktı. Ruud Gullit. O çok hızlı bir top ya. Bu ne ya? Adam yetişti. Zor yetişti. Gullit'ten orta. Van Basten vuruş yapamadı. Carlos. Ya orada Shevchenko'dan harbiden çok kötü bir pas. Atağı komple bitirdi herif. Güzel bir pas atsa Gullit'le tekte çevirip Van Basten'i attırırdık boş kale.
Şurada çok kötü kaptırdık. Mbappe, Mbappe, Dida. Bomba vuruşa izin vermedi bugün Dida. Rijkaard. Serginho. Serginho'dan pas. Gullit. Serginho. Shevchenko. Van Basten. Marco Van Basten. Kaleci Casillas. Biz de ilk şutumuzda korner pozisyonu yakaladık. Rakip de etkili geldi. Sonrasında biz de Van Basten'le etkili geldik. Serginho. Şöyle bir orta. Kesti içeri. Nesta! Yandan dışarı. Nesta dokunuyor. Kaka. Serginho. Van Basten. Ruud Gullit. Ruud Gullit. Lilian Thuram. Van Basten. Lilian Thuram. Şöyle bir hata gelebilir mi? Gelebilir, gelebilir, gelebilir. Marco Van Basten. Çok akıllı oynadım ya. Bak Van Basten'in oyun tarzı kurnaz ama burada asıl kurnaz olan bendim. Oraya çektik. Yapacağı hatayı tahmin ettik. Tecrübe, tecrübe arkadaşlar. Bu gol tecrübe kokan bir gol.
Hop. Hey gide tecrübe tecrübe.
Yapamadı. Nesta'yı çekeceğiz geri. Szoboszlai, Mbappe. Kylian Mbappe bugün bize bir tane bomba atacak orası. Kesin de Dida, neler yapıyorsun Dida? Dida nasıl kurtardı be? Of of of. Yani yedim diye elli kere bıraktım o pozisyonu. Kaka. Kaka bir de şuna dokunabilse güzel olacak. Dida neler yapıyorsun sen? Rijkaard. Çok güzel bir Rijkaard. Serginho. Serginho. Shevchenko. Andriy Shevchenko şutunu imkan vermediler ama Van Basten. Marco Van Basten yandan dışarı, ilk yarının sonlarında ikinci gol fırsatı. Ama ilk yarının adamı Dida. İlk yarının adamı Dida inanılmaz bir top kurtardı. Yani gelen bomba şutlar tamam çok tehditkar değildi ama o özellikle son pozisyon kurtardığı inanılmaz bir dönen top. Pedri'nin reboundu basketbol terimiyle potadan seken top yani. Burada da kaleciden sekiyor. Yine aynı mantığa gelmiş olduğu için öyle bir terimde kullandım. Szoboszlai. Cafu. Cafu'dan pas. Marco Van Basten. Kaka. Gullit. Van Basten gördü, çok klas. Shevchenko. O da bıraktı. Marco Van Basten bugün terlemiyor. Bugün terlemiyor. Çok kolay gollerini atıyor. iki sıfır. Van Basten harbiden kariyerinin en kolay iki golünü falan attı bugün ya. Ronaldinho. Derken rakip maçı bıraktı arkadaşlar. Oyuncu değiştiremeden Milan epikleriyle ilk maçımızda Van Basten iki golü iki sıfır. Rakibimiz maçı bırakıyor. Güzel de bir kadrosu vardı. Güzel de bir oyuncuydu ama bence maçın kırılma anı kesinlikle Dida'nın kurtardığı o inanılmaz pozisyon.
Orada bence bir şey bir şeylerin direncini de, rakibin direncini de kırdık. Net pozisyon vermedik zaten o kurtarış dışında. Geneli bombalardı. Ee, onlarda da Dida başarılı iş yaptı. Gayet de beğendim Dida'nın performansını ama bir ikinci maça daha çıkalım. Bu epiklerle bir maç daha oynayalım. Bu maç çünkü aşırı keyif aldım ben bu oyuncularla oynarken. İkinci rakibi de bulup gelelim. Hızlı bir şekilde ikinci rakibimiz de gelsin. Rakip geldi. Salim on. Portekiz takımını seçmiş bir arkadaşımız geldi. Umarız bol golü bol pozisyonu oynaması izlemesi keyifli bir maç olur arkadaşlar. Yine biz formaları aynı şekilde ayarlayalım. Rakipte şöyle zaten beyaz ağırlıklı bir forma varmış. Stadyum bir kez daha San Siro. Bu şekilde arkadaşlar baktık. Formsuz futbolcu Costacurta ve Shevchenko yine formda isimler. Rakibimizde Forlan'ın Big Time kartı. Çok istedim, çıkartamadım. Palmer'ın bu kartı istedik, gelmedi. Sörloth alacağız adaylı sözleşmeden biz de beş yıldız. Süper Lig paketi gelmemiş, o yüzden Sörloth'u alırım. Bu şekilde rakibin de tatlı, güzel bir, hoş bir kadrosu var. Biz de Milan epikleriyle sahadayız. Maçımız gelsin. Darwin Nunez, Edgar Davids, Mbappe, Darwin Nunez. Nunez Dida bu sefer çabası bile yeterli olmadı Nunez. Henüz ilk dakikadan gol sevincine yaptı. Hatta bize böyle Icardi gol sevinci falan arkamda da var. Aynısını izletti, eyvallah. Salim. Gel bakalım. Kaka. Shevchenko, Van Basten. Ruud Gullit. Gullit'ten Van Basten. Van Basten dönecekti. Nuno Mendes döndürmedi orada hocam. Darwin Maldini. Paolo Maldini dikti. Şev indirir misin oğlum? Şev bunu indir. Çok güzelsin. Serginho, Kaka, Shevchenko, Serginho ortaları iyidir. Van Basten. Serginho'nun ortaları iyidir arkadaşlar. Pike yapan kartı da geldi bu sene gol oldu ya. Biz çıkartamadık henüz ama bu kartın da bile ortaları iyi. Sol ayaklı olmasına rağmen sağ ayağıyla da güzel açtı. Van Basten bitirdi. Gol sevincini de rakibimize iade etmiş olduk. Bu şekilde Marco Van Basten. Bu kadroyla attığımız tamamı, gollerin tamamı Van Basten'den geldi. O da bu videoya damgasını iyi bir anlamda vuruyor. Diego Forlan, Frank Rijkaard. Bu sefer izin yok dedi. Shevchenko, Frank Rijkaard burada da geldi topu. Dağıtmaya çalışırken dağıtamadı ama yine de oraya gelmesi bile iyi bir şey bence. Gullit, Kaka, Van Basten, Ruud Gullit, Ruud Gullit, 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 Ruud Gullit!
Ruud Gullit. Ruud Gullit. Gole bak. Of. Gole bak Ruud Gullit. Of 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 of. Ruud Gullit. İnanılmaz. Olağanüstü sıra dışı bir gol. Bombacı bombacı değil oğlum bu adam. Ruud Gullit ya. Aman. Heyecana gerek yok. İnanılmaz. Hiç beklemiyordum. Şöyle Maldini. Frank Rijkaard. Serginho. Serginho. Shevchenko. Van Basten. Shevchenko. Öyle ilk dakikada gol sevinci yaparsan kardeşim otuz dörtte kırkta üç bir olur. üçün biri olur. üçün birini alırsın yani. Anladın mı Salimcim? İsmin Salim ama bu maçtan sağ salim çıkabilecek mi o da mesele. Nesta şunu kaptırmadan o kadar laf söyledik, bir de gol yedireceğim bize. Serginho. Evet, şuradan Gullit'in golünü bir kez daha izleyelim arkadaşlar. Şu topun aldığı falso ve gittiği yer inanılmaz. İki tane kaleci birden koysanız yine o topu çıkartamaz yani. İnanılmaz, imkansız bir noktaya vurdu ve ya bir bombacı gibi topa vurdu. İnanılmaz vurdu. Çok güzel bir plase gol. Bu yıl görmeye alışık olduğumuz gollerden değil bu şekilde plaseler. Bombacı olmayan futbolculardan. Gullit, yani golden sonra şaşkınlığımı da gizleyemedim yani. Shevchenko Van Basten'i gördü. Marco Van Basten. Marco Van Basten'den Gullit. Gullit'ten pas. Marco Van Basten. Açı darama. Marco Van Basten direkt. İnanılmaz bir şut çıkarttı. Bir füze gönderdi adeta kaleye. Direkten döndü. Cafu. Cafu. Kaka. Serginho'ya doğru. Kaka. Ya bak senin paslar harbiden Kaka. Sınıfta kaldı pasların ya. Pasların sınıfta kaldı. Koşu olarak da hani böyle aralara kaçıyor musun falan çok bir esprini de göremedik. Ha tabii ki oyundaki bulunan en kötü Kaka kartı şu an. Onun da etkisi tabii ki var. Kaka Leyt'in ya doksan dokuzluk bir futbolcu oynatıyoruz orada. Onu da göz önünde bulundurmak lazım ama bilmiyorum, ismine yakışmıyor bu performanslar. Diego Forlan. Mbappe, Mbappe, Dida, Maldini. Cafu, Serginho ikili bir ver kaç. Serginho bir kez daha topu başka bir arkadaşına ulaştırmak isterken başarılı olamadı. Darwin Nunez topu yandan dışarı gönderdi arkadaşlar. Oyuncu değişikliğine gidelim. Ee, Kaka'yı çıkartacağım. Oraya Ronaldinho yapacağım. David Beckham'ı alacağım oyuna. Mesela Beckham, e, Ronaldinho, Fernando Torres'imiz var. Bir şekilde değerlendirelim. E, Cafu yerine bir de Odo. Nesta. Nesta mı Mbappe mi? Nesta. Nesta orada kaptırdık. Kylian Mbappe.
Birebir kaldı kaleciyle ya. Hatta üçe bir kaldı. Pas bile verebilirdi. Öyle bir pozisyonda yedik golü. üç iki oldu. Ronaldinho. Ha bak şimdi gol sevinci yapmadı. Geride ya. Mbappe. Sörloth'a doğru. Sörloth. Beyler. Beyler. Yani defans uyumayalım Rijkaard. Ronaldinho Gaucho ayağının dışıyla bir kaldırmak istedi ama çok güzel olmadı o. Rijkaard, Gullit, Van Basten, Torres, Fernando Torres. El Nino. Fernando Torres Salim'in umutlarını bitiriyor. dört iki. Belki biraz ümitlenmişti çocuk ama Torres onlara noktayı koydu derken Alexander Sörloth ben bitti demeden bitmez dedi. Hadi bakalım, eyvallah kral. beşi de beşi de atabiliriz. Rijkaard, Ronaldinho, Beckham, Ronaldinho. Ronaldinho dönemedi hocam. Forlan, Alexander Sörloth, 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 Maldini, Rijkaard, Costacurta, Ruud Gullit. Van Basten koşuyu gösterdi. Van Basten topu istedi. Konate girdi. Nesta, Mbappe'ye vurdurmaman lazım aslında o kafa topunu. Rijkaard burada topladı. Nesta, David Beckham, Ronaldinho, Marco Van Basten, Konate. Ronaldinho kazanabilir mi? Kazanamadı. Şimdi kontratağa dikkat etmek lazım. Alessandro Nesta, Dida da dikiyor ileri. Artık son anlar maçta. Van Basten, Fernando Torres. Beşinci gole gidebilir miyiz? Marco Van Basten Ronaldinho'yu bıraktı ama Ronaldinho devam etmedi koşuya. Beşinci golü de atsam güzel olacaktı. dört üç. Van Basten'in yıldızlaştığı bir maç daha. İki maçta da ikişer golü var herhalde Van Basten'in. Bu maç kaç tane attı? İlk golü attı. İkinci golü de attı. üç Shevchenko, dört Torres. Yani bu maçta bir tane golü var. Bu şekildeydi arkadaşlar. Maçımız çok güzel bir maç oldu. GULLIT'ten inanılmaz bir gol geldi. Milan epikleriyle maçlarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bunlarla oynamayı dediğim gibi çok seviyorum. Kadromda da Milan epiklerine zaman zaman yerler veriyorum. Rijkaard çok beğendim. Nesta beğendim. Ondan sonra Maldini çok iyiydi. Dida inanılmaz iyiydi. Van Basten çok iyiydi. Kaka'yı hiç beğenemedim ama. Gerçekten Kaka'yı hiç beğenemedim. Kaka'ya yakışmadı. Kadromuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler bu videoyu izlerken keyif aldınız mı? Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Like atmayı, hype puanı kullanmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada dönen Instagram ve TikTok adreslerimden de beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gullit'in bu golü oraya video olarak, Reels olarak falan böyle gelmiştir kesin. Ben şimdi sizlere önceden spoiler da vereyim. Bir iki güne gelir o da. Oralardan da takip edip beğeni yapıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.